Jungle.
Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Günlük T V'nin değerli izleyenleri, Denizli bugün muhteşem bir açılışa ev sahipliği yaptı. Neresi mi açıldı? Horizon Garden Alışveriş Merkezi bugün sizlerle buluştu. Beyefendi, öncelikle sizi tanıyalım ve bize A V M'yi tanıtırsanız seviniriz.
Sağ olun. Erdin Özel ben. Pera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı eski ismiyle, şimdi yeni ismiyle Pera Yatırım Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, şirket ortağıyım. Tabii bizim en büyük yatırımımız olan Horizon Garden A V M'nin açılışını bugün gerçekleştiriyoruz. Bu farklı bir gurur olarak Denizli'miz için de bizim için de büyük bir mutluluk, büyük bir gurur kaynağı. Yaklaşık iki yıldır burada güzel bir çalışma yapılıyor, planlamalar yapılıyor. Bugün onun meyvesini almış oluyoruz hep beraber. Şehrimiz için birçok yeni markanın ve birçok Yeni yatırım yapacak olan değerin bugün ilk açılışı, ilk adımı burada atıldı. İnşallah önümüzdeki süreçte Denizli'mize Horizon Garden A V M bir alışveriş merkezi olarak değil, bir yaşam merkezi olarak hizmet vermeye başlayacak. Bu e, tabii haklı bir gururu var bunun, bunu yaşıyoruz. E, hep beraber ilerleyen günlerde büyük anchorlarımızla, yeni değerlerimizle Denizli'ye hizmet vermeye devam edeceğiz. Ee, öncelikle burada kendi çalışma arkadaşlarımıza, A V M Genel Müdürümüze, buradaki şirket holding genel müdürümüze ve diğer e, inşaatta emeği geçen bütün taşeronlarımıza, çalışanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Artık Denizli için yeni bir değer var. Horizon Garden A V M olarak Denizli'nin burada hizmetinde olan bir yaşam merkezi var.
Efendim şunu sormak istiyorum. İlk gün olmasına rağmen bayağı bir katılımcı, misafir görüyoruz. Buraya gelen insanlar neler bulabilir, neler yaşayabilirler? Birazcık bundan bahseder misiniz?
Aslında burası dediğim gibi bir yaşam merkezi şeyini sunuyor. İçerisi şu anda baktığınızda mağaza işlerinde alışverişini tamamlayan insanlar dışarı çıktığında ferah bir hava buluyorlar. Daha burada önemli olan biz yeşil bir yeşil enerji üzerine ve yeni bir yaşam tarzı, yeni bir e, hayat merkezi şeyiyle, ne şiarıyla yola çıktık burada. Baktığınızda onun için burada sirkülasyondan enerjisini kendi üreten bir A V M'ye, Ee, insanların ulaşabilirliği ve tanıtımı kolay bulduğu mağazalara, anchor'lara burada ulaşabiliyorlar. Ve onun dışında dinlenme alanları, özellikle hobi alanları, hobi bahçeleri ve kafeleriyle hizmet verecek alışveriş merkezimizin burada sunduğu şey yaşam alanı. İnsan alışverişini yapacak, çıkacak, kafesinde rahat oturacak. Onun dışında temiz havasıyla, bahçesiyle, çocuklar için aile yaşam merkezi olarak aslında hizmet verecek bir alışveriş merkezi.
Hayatın stresinden kurtulacaklar.
Tabii ki, tabii ki Denizli için çok büyük bir kazanç olacak o konuda. Farkı hissedecekler yani. Özellikle yenilik ve geleneği bir arada tutan özel bir e, tarz sunmayı planladık ve inşallah güzelliğini alacağız bundan.
Ebru Hanım, hayırlı olsun öncelikle. Horizon Garden Alışveriş Merkezi açıldı. Neler söylemek istersiniz? Nasıl bir his?
Ee, iki yıllık bir emeğin sonunda ortaya çok güzel bir sonuç çıktığını görüyoruz. Ee, şehrin de e, ilgisi bayağı yoğun. Biz buraya bir yaşam merkezi kattık. Bir alışveriş merkezinin haricinde insanların keyifli, kaliteli zaman geçirebileceği modern, dinamik bir alışveriş merkezi yaratmaya çalıştık. Ee, ekip arkadaşlarımızla birlikte çok özenli ve bu e, mimariyi yansıtacak detaylarla herkese sunduk. Umuyoruz, çok da uzatmak istemiyorum. Emeklerimizin karşılığında şehre güzel bir istihdam sağlayacak, herkesin keyifli vakit geçirebileceği alışveriş, eğlence, sosyal aktivite ve kültürel aktivite, sosyal sorumluluk projelerimizle yenilik kazandıracak, farkındalık yaratan bir alışveriş merkezi yaratmaya çalıştık. Umuyoruz güzel olarak da devam eder, güzel sonuçlandırırız.
Evet efendim, güzel bir açılış oldu, coşkulu bir açılış oldu ve insanların yüzünden mutlulukları okunuyor. Neler söyleyeceksiniz?
Valla e, misafirlerimizi mutlu gördükçe biz de mutlu oluyoruz. Denizli'de e, ilk defa mağaza açan firmalarla beraber çok güzel bir alışveriş merkezi kazandırıyoruz. Gün geçtikçe diğer mağazalarımız da açılıyor olacak. E, yıl sonuna doğru hemen hemen hepsini açmış olacağız. Denizli'leri her zaman bekliyoruz.
Efendim peki ilk defa gelecek mağazalar var dediniz. Birazcık sayma şansınız var mı? Neler bulabilecek insanlar?
Şöyle, e, mister D I Y ilk defa bizde, e, Evideya ilk defa bizde açıldı. E, Denizli'nin en büyük L C iki mağazası bizde açıldı. Yaklaşık üç bin metrekareye yakın bir mağazaları var. Açılıyor şu an için. Dediğim gibi diğerleri de büyük metrekareler, evet Denizli'de varlar belki ama daha büyük metrekare ürünlerini daha fazla sergileyebilecekleri mağazaları bizde açma fırsatı yakaladılar. Biz de çok mutluyuz. Umarım e, herkes mutlu olmuştur. Çocuklarından, gözlerinden böyle mutluluğu gördükçe bizim de hoşumuza gidiyor.
Yani kısacası buraya gelen herkes istediği her şeyi bulabilecek.
Aynen, aynen. Bir süre sonra hepsini bulacaklar.
Evet.